Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nisa suresi altmışıncı ayet. Sana indirilen Kur'an'ı senden önce indirilen e, kitaplara iman ettik diye boş iddiada bulunanlara bakmaz mısın ki azgın şeytana muhakeme olmak istiyorlar. Halbuki onu tanımamakla emrolunmuşlardı. Şeytan da onları çok uzak bir sapıklığa düşürmek istiyordu diyor. Evet, burada bir açıklama var. Bu ayetin inmesine şu hadise sebeptir. Ee, bir Yahudi ile bir münafık davalı olmuşlar. Münafık hakem olarak azgın Yahudi sihirbaz e, Kab bin Eşrefi. Yahudi ise Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem istemiş. Bunlar Peygamber Efendimiz'e gelmişler. Bir davayı konuşacaklar. Resul-i Ekrem davayı dinleyip neticede haklı bulduğu için Yahudinin lehine hüküm vermiş. Münafık da buna razı olmamış. Her ikisi de Hazreti Ömer'e gitmişler. Yahudi hadiseyi ve verilen hükmü ona aktarmış. Hazreti Ömer münafıka böyle mi oldu diye sormuş. Evet cevabını verince hemen münafıkın kellesini uçurmuş. Demek ki recm gerektiren bir e, durumdu bu. Onlar Allah'ın indirdiği hükme ve peygambere gelin denildiği vakit münafıkların senden çekindikçe çekindiğini görüyorsun. Ya kendi ya kendi yaptıkları yüzünden başlarına bir bela geldiği zaman haller nice olacak. Sonra sana gelmişler de billahi biz ancak iyilik yapmak ve ara bulmak istemiştik diye yemin ediyorlar.
Onlar öyle kimselerdir ki kalplerinde olanı Allah bilir. Onlar için onlar için sen onları aldırma da kendilerine vaaz et ve kendileri hakkında onlara müessir sözler söyle. Biz her peygamber ancak Allah'ın izniyle itaat edilsin diye gönderdik. Eğer onlar kendilerine zulmettikleri vakit sana gelseler de günahlarını Allah'tan mağfiret dileseler, peygamber de onlar için af dileseydi elbette Allah'a çok tövbe kabul edici, çok merhametli bulacaklardı. Rabbinin hakkı için yemin ederim ki onlar aralarında çekiştikleri şeyde seni hakem yapıp sonra da verdiğin hükme, hükümde kendileri için hiçbir darlık duymadan boyun eğmedikçe iman etmiş olamazlar. Evet, Rabbin hakkına yemin ederim ki onlar aralarında çekiştikleri şeyde seni hakem yapıp sonra da verdiğin hükümde kendileri için hiçbir darlık duymadan boyun eğmedikçe iman etmiş olamazlar. Evet. Nisa suresi altmış altıncı ayetten devam edelim. Eğer biz o münafıklara kendinizi öldürün yahut yurtlarınızdan çıkın diye yazsaydık, pek azından madası bunu yapmazlardı. Aleykümselam Hasan Ataoğlu, hoş geldin. Eğer onlar kendilerine nasihat edileni yapsalardı elbette bu kendileri için daha hayırlı ve payidar kılmak itibariyle en sağlam bir hareket olurdu. Elbette o zaman kendilerine tarafımızdan pek büyük bir ecir verirdik de ve onları muhakkak doğru bir yola iletirdik. Her kim Allah'a ve peygambere itaat ederse işte bunlar Allah'ın nimet verdiği peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle ve iyilerle beraberdirler. Bunlar ne güzel arkadaştır. Evet. Şimdi her kim diyor bakın Allah'a, peygambere itaat ediyorsa işte bunlar Allah'ın nimet verdiği peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle ve iyilerle beraberlerdir. Bunlar ne güzel arkadaştır. Değil mi? Peygamberler, sıddıklar, şehitler. Hasan Ataoğlu dua et yazmış. Ne hakkında dua edelim kardeşim? Ee, sorun neydi?
İşte bu fadıl Allah'tandır, layıkıyla bilici olarak Allah yeter. Ey iman edenler! Hazırlığınızı görün ve silahlarınızı alın. Da dağınık birlikler halinde cenge çıkın veya toptan seferber olun. Hakikat içinizden öylesi var ki mutlaka ağırdan alacaktır. Eğer size bir felaket gelirse Allah bana lütfetti der. Şu mesajları hepsini açayım. Eğer size bir felaket gelirse Allah bana lütfetti. Çünkü onlarla beraber bulunmadım diyecektir. Eğer size Allah'tan bir ganimet gelirse sanki kendisiyle aranızda hiçbir tanışıklık olmamış gibi mutlaka keşke ben de onlarla beraber olaydım da büyük bir nimet ereydim diyecektir. O halde dünya hayatı yerine ahireti satın alanlar Allah yolunda savaş etsin. Kim Allah yolunda savaşır da öldürülür yahut düşmana galip gelirse ona biz pek büyük bir mükafat vereceğiz. Evet, cennet nimetlerinden bahsederken Allah söyledik, bize onlara diyor büyük bir mükafat vereceğiz diyor. Size ne oluyor ki Allah yolunda ve çaresizlik içinde bırakılıp ey Rabbimiz bizi halkı zalim olan şu beldeden çıkar. Bize senin tarafından bir sahip gönder. Bize tarafından bir yardımcı yolla diye yalvaran erkekler, kadınlar ve çocuklar uğrunda savaşmıyorsunuz. İman edenler Allah yolunda savaşırlar. Küfredenler ise şeytan yolunda cenk ederler. Burada da herhalde tağut kavramı geçiyor, evet. Küfredenler ise şeytan yolunda cenk ederler. O halde siz şeytanın dostlarıyla savaşın. Şüphesiz ki şeytanın hilesi zayıftır. Bakmaz mısın kendilerine elinizi savaştan çekin, namazı kılın, zekatı verin diyenlere? Üzerlerine savaş farz edilince içlerinden bir fırka Allah'tan korkar gibi, hatta daha şiddetli bir korkuyla insanlardan korkuyorlar. Yani asıl korkmaları gereken Allah, fakat bunlar hani savaş çıkacak, insanlar bize öldürecek, galip gelecek diye insanlardan korkuyorlar. Oysa ölüm yani Allah'tandır. Kimse e, savaşta eğer Allah ölüm yazmadıysa kimse ölmez.
Ve ey Rabbimiz, bize niçin savaş farz kıldın? Bizi yakın bir zamana kadar geri bıraksaydın ya derler. Sen de de ki dünyanın zevki pek azdır. Ahiret takva sahipleri için daha hayırlıdır. Ve kıl kadar da haksızlığa uğramazsınız. Nerede olursanız olun ölüm size yetişir, velev ki muhkem kalelerde olun. Onlara bir iyilik et gelirse bu Allah'tandır derler. Bir musibet gelirse bu senin uğursuzluğun, uğursuzluğundan, uğursuzluğundandır derler. De ki hepsi Allah'tandır. Bu cemaate ne oluyor ki sözü anlamaya yanaşmıyorlar. Sana gelen her iyilik Allah'tandır ve sana gelen her kötülük de bil ki sendendir. Biz seni insanlara peygamber olarak gönderdik. Şahit olarak Allah kafidir. Evet, yetmiş sekizinci ayeti tekrar okuyalım. Nerede olursanız olun, ölüm size yetişir. Velev ki muhkem kalelerde olun. Onlara bir iyilik gelirse bu Allah'tandır derler. Bir musibet gelirse bu senin uğursuzluğundandır derler. De ki hepsi Allah'tandır. Bu cemaate ne oluyor ki sözü anlamaya yanaşmıyorlar. Sana gelen her iyilik Allah'tandır. Sana gelen her kötülük de bil ki sendendir. Biz seni insanlara peygamber olarak gönderdik. Şahit olarak Allah kafidir. Evet, yayına yeni gelen kardeşlerim hoş geldiniz. Kanalımızı, yayını paylaşırsanız daha çok kişiye iletişim kurabiliriz. Kim peygambere itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Kim de yüz çevirirse bilsin ki biz seni onlara koruyucu göndermedik. Baş üstüne itaat ederiz derler. Sonra senin yanından çıktıklarında işlerinden bir kısmı söylediklerine aykırı olarak geceleyin e, hile kurarlar, yani hile yaparlar. Ama Allah onların geceleyin uydurduklarını yazıyor. Onun için sen onlardan yüz çevir, aldırış etme. Allah'a havale et, Allah vekil olarak kafidir. Evet, Nisa suresi seksen ikinci ayetten devam edelim. Hala Kur'an'ı düşünmüyorlar mı? Eğer o Allah tarafından başkasından gelseydi onda birçok ahenksizlik bulacaklardı. Hala Kur'an düşünmüyorlar mı? Eğer o Allah'tan başkası tarafından olsaydı onda birçok ahenksizlik, tutarsızlık bulacaklardı. Onlara güven veya korkuya dair bir haber geldiği vakit onu hemen yayarlar. Onlara güven veya korkuya dair bir haber geldiği vakit onu hemen yayarlar.
Halbuki onu peygambere ve kendilerinden bulunan kumanda sahiplerine arz etselerdi, elbette bunların anlayışlı olanları onu anlar bilirlerdi. Eğer Allah'ın rahmeti üzerinizde olmasaydı pek azınızdan madası şeytan uymuş gitmiştiniz. Onun için sen Allah yolunda çarpış, sen ancak kendinden sorumlusun, müminleri de savaşa teşvik et. Olur ki Allah küfredenlerin tazyikini senden def eder. Allah kuvvetçe de çok çetin, kahır bakımından da çok şiddetlidir. Yani azap bakımından da çok şiddetlidir. Her kim güzel bir şefaatte bulunursa ona bundan bir nasip vardır. Her kim de kötü bir şefaatte bulunursa ona da misli vardır. Allah her şeye kadirdir. Size bir selam verildiği vakit siz ondan daha güzeliyle selamlayın. Yani selamun aleyküm dediği zaman aleyküm selam ve rahmetullah demek daha güzelidir. Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatü demek ondan daha güzeldir. Veya da aynıyla selamlayın diyor. Yahut aynen o selamla karşılık verin. Allah her şeyin hesabını görmektedir. Allah ki kendinden başka ilah olmayandır. Şüphe bulunmayan kıyamet günü muhakkak sizi toplayacaktır. Allah'tan daha sözlü kim olabilir? O halde size ne oluyor ki münafıklar hakkında iki fırkaya ayrılıyorsunuz? Allah onları kazandıkları vebal yüzünden ters döndürdüğü halde Allah'ın saptırdığını yola getirmek mi istiyorsunuz? Allah her kimi saptırırsa artık sen onun için bir yol bulamazsın. İstediler ki kendileri küfrettikleri gibi siz de küfredip onlarla beraber olasınız. Onun için onlar Allah yolunda hicret edinceye kadar kendilerinden dostlar edinmeyin. Eğer yüz çevirirlerse onları yakalayın ve bulduğunuz yerde tepeleyin. Onlardan ne bir yardımcı ne de bir dost edinmeyin. Yani münafıklardan bahsediyor. Ancak şöylelerine dokunmayın ki sizinle aralarında anlaşma olan bir kavme sığınmış bulunurlar. Yahut ne size karşı harp etmeyi ne de kendi kavimlerine karşı savaşmayı gönüllerine sığdıramış size gelmişlerdir. Eğer Allah dileseydi bunlar üzerine musallat kılardı da sizinle harp ederlerdi. O halde sizi bırakıp bir tarafa çekildikleri ve sizinle savaşmayıp barışa yanaştıkları takdirde Allah onların aleyhine size bir yol vermemiştir.
Diğer bir takımlarını da bulacaksınız ki hem sizden emin olmak hem de kavimlerinden emin olmak isterler. Her ne vakit fitneye döndürülürlerse baş aşağı onun içine atılırlar. Eğer bunlar sizden ayrılıp çekilmezler, barışı, barışı size bırakmaz ve taarruzdan ellerini çekmezlerse kendilerini yakalayın ve bulunduğunuz yerde onları tepeleyin. İşte bunlar var ya, aleyhlerinde size açık bir ferman verdik.